Maske ne kadar fiyatı?
Tanesi bir lira.
Biz açılır açılmaz hatta ilk girenlerden bir tanesiyiz. İyi ki açıldı diyorum yani.
Ee, özledik ama tabii ki e, sağlık da çok önemli. Bunun için gerekli önlemler alındığı sürece herhangi bir problem yok.
Geniş ortamlı A V M'leri özlemişiz. Yani şimdi şehirde çok A V M var. Antalya'da biz çok A V M e, görüyoruz. Ama böyle bahçesi geniş, havadar, rahat oturulabilecek geniş alanları olan A V M'leri gerçekten özlemişiz.
Alışveriş merkezi bir Haziran'da açıldı ama ziyaretçilerimiz özlemiş bizi. Biz de onları özledik.
Antalya genelindeki A V M'ler koronavirüs tedbirleri kapsamında yirmi bir Mart'ta kapatılmıştı. on bir Mayıs'ta ise verilen izin doğrultusunda kapılarını yeniden açabilirdi. Ancak onlar evlerimiz kadar güvenli olana dek beklediler. Çünkü ziyaretçilerini en sağlıklı şekilde ağırlamak istediler. Tüm hazırlıklarını tamamlayan Akdeniz'in en büyük A V M'si Agora Alışveriş Merkezi bir Haziran iki bin yirmi itibariyle kapılarını açtı. Covit önlemleri ise en üst seviyede.
Aldıkları önlemler şu an üst düzeyde. Bundan dolayı biz de çok gönül rahatlığıyla A V M'yi tercih ediyoruz ve bize sordukları zaman da kendilerine de buralara gelmelerini tavsiye ediyoruz.
Covid on dokuz önlemlerini yeterli gördük mü? Nasıl?
Evet, yeterli. E, hatta deneme kabinleri tamamen hijyen, hijyen e, dezenfekte edilmiş. Girişlerde, çıkışlarda, A V M'nin girişlerinde hep dezenfektanlar mevcut. Sonra e, insanlarımız alışmışlar, sosyal mesafeyi bir şekilde koruyoruz.
Alışveriş merkezine aynı anda sekiz bin dört yüz elli altı kişi ziyaretçi olabilir.
Aynı anda toplam sekiz bin dört yüz elli altı ziyaretçinin kabul edildiği A V M'ye maskesiz giriş yapmak yasak. A V M'nin giriş kapısının hemen sağında bulunan standtan bir lira karşılığında maske temin etmek mümkün.
Alışveriş merkezi genelge gereği bir taraftan giriş, diğer taraftan çıkış şeklinde düzenlendi. Zaten bunu da müşterilerimize anlatabilmek için yerlerde, e, stickerları yapıştırdık ve aralarında sosyal mesafeyi korusun diye.
Sosyal mesafe kuralı ise alışveriş merkezinin dışından başlıyor. Zemine yapıştırılan etiketler nerede duracağınızı işaret ediyor. Maskeli ve siperlikli güvenlik personelleri en az bir metrelik mesafeden ölçüyor ateşinizi. İçeriye ateşi otuz sekiz derecenin altındakiler kabul ediliyor.
Bu riskli değil galiba.
Değil, otuz sekizden sonrası.
Yine giriş sırasında ateş ölçümleri yapılıyor.
Dilerseniz haberimizin bundan sonrasında sözü Vlog tadında A V M'nin müdürü Fethi Başuslu'ya bırakalım. Çünkü haberi hazırlarken aldıkları önlemleri bizzat deneyerek gösterdi.
Ellerini dezenfekte edebiliyor ve yönlendirme oklarıyla beraber sosyal mesafeyi koruyabiliyoruz. Alışveriş merkezi çok geniş olduğu için ister istemez en dar yerimiz bizim dört metre. Sosyal mesafeye çok uygun.
A V M'lere gitme noktasında endişe duyan Antalyalılara şu an içinde bulunduğunuz tecrübeler noktasında bir öneride bulunur musunuz burası için?
Ya tabii ki e, Kesinlikle gönül rahatlığıyla gelebilirler, A V M'leri ziyaret edebilirler. Ama tabii sosyal mesafeyi koruyarak, tüm e, hijyen kurallarına uyarak tabii tavsiye edilir. Gezip görebilirler yani.
Ya tavsiye ediyorum. Ortam güzel yani. Öyle çekinilecek bir şey yok şu an. Agora'nın ortamı şu an çok iyi.
Soyunma kabinleri şu anda genelge gereği ikiden fazla olanlarda e, bir boş bir dolu. Bir dolu. Burası ortadaki kullanılmıyor. Burası kullanılıyor. Ve buralar sürekli kapısı açık. Havalandırması da var. Yapılıyor. Ve maksimum on dakika müşteri e, burada şey yapabilir ve maske takmak zorunluluğu var yine müşteri deneme sırasında. Denenen ürünler burada askıya alınıyor. E, ve daha sonra dezenfekte edildikten sonra tekrar reyonlara konuluyor.
Hayırlı olsun. Yeni normal başladı Agora A V M'de. Nasıldı ilk gün?
İlk gün e, gayet güzel. Tüm önlemlerimizi aldık. E, metrekare olarak geniş bir A V M olduğumuz için tüm müşterilerimize e, geniş bir alanda hizmet verebiliyoruz. E, temizliği ve e, hijyeni ön planda tutarak başladık. Gayet güzel geçti ilk günümüz.
İşler nasıl bu arada?
İşlerimiz e, bekle-, beklentinin e, üzerinde seyrediyor. Pandemi durumuna göre bir e, beklediğimiz bir oran vardı. Onun çok çok üstünde.
Bazı mağazalarımız e, kalıcı nano e, koruması yapmakta. Bu da ayrıca e, özel bir hijyen tedbiri getirmektedir.
Önlemler sizce yeterli mi? Nasıl buluyorsunuz?
Bence fazlasıyla yeterli. Kesinlikle. Yani onların e, bu kararlı duruşu bence fazlasıyla iyi. Öyle diyeyim.
Şimdi tuvaletlerin içerisinde ne yaptık? El kurutma cihazlarını kullanmıyoruz artık. Onun yerine peçete kullanıyoruz. Kağıt havlu. Bir de ellerimiz nasıl yıkanıyor? Bunu e, burada tarif ettik. Diğer taraftan lavaboların bir tanesi kullanılmıyor. E, burada gördüğünüz gibi. Aynı zamanda pisuvarlardan bir tanesi muhakkak kapalı. A T M'ler için e, tedbirlerimiz zaten e, genelge gereği e, hazırlanmış durumda. Bir bekleme alanı var yoğunluk olması takdirde. Bir yine dezenfektan ünitesi var.
Yine sosyal mesafeyi korumak için bir yer stikeri var. E, bu, buradaki tuşlar e, her saat başı temizlenir.
E, hijyen olayı. İçeri girerken zaten onu hissediyoruz. İşaretlemeler, ondan sonra e, el dezenfektanının olması. Bunlar tabii ki de güven veriyor insana.
Bütün önlemler alındığını gözle görebiliyorum.
Tuvalete girdiğinizde dahi orası da ayrılmış. Yani pisuarlar ayrı. Bence gerekli bütün önlemleri almışlar.
Perakende mağazalarında e, görebileceğiniz gibi aynı zamanda da genelgeler e, vasıtasıyla özendirilsin diye temassız ödemeler e, son derece e, ön plana çıkmaya başladı. Hatta e, mağazalarda gördüğünüz gibi post makineleri üzerinde yazan e, rakamı cep telefonları vasıtasıyla ödeyen müşterilerimiz bir hayli fazla geliyorlar ve üzerinden okutuyorlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şeye dokunmadan ve hesabından e, para aktarılıyor. Burada e, kabinlerden bir tanesi bakın açık, diğeri ise kapalı, diğeri açık durumda. E, butona basıyorsunuz. İçeride dezenfektanlar bakın buhar şeklinde geliyor ve akıyor. E, dolayısıyla da bu kabin artık dezenfekte olmuş gözüyle bakıyoruz. Bunun içerisinde yine uyarılar var. Kabinlerde ürün deneme yaparken maskenizi çıkarmayınız uyarısı var. Yine kabine girmeden önce dezenfekte için butona basınız var. Dolayısıyla da bu gibi önlemler var. Burada e, denenen ürünler hiçbir şekilde karışmadan başka bir kabine alınıyor. Orada da buharlı dezenfekte yapılıyor.
Sosyal mesafe etiketleri.
Genelge gereği yine e, şoförlerimizde, arkadaşlarımızda maske var. Aynı zamanda ziyaretçiler için bir dezenfektan bulunmakta. E, maskesiz kesinlikle e, binmek yasak.
A V M'mizin yarısı açık e, alan barındırıyor. Yarısı da kapalı alan. E, kapalı alandaki e, hava çalışmaları, klima çalışmaları son derece dikkat edilen hususlar. Siz de şu anda görüyorsunuz, havalandırma ile alakalı hiçbir sorun hiçbir yerde yaşanmıyor.
A V M'lerde havalandırma sistemi en az maske ve sosyal mesafe kadar önemli. Agora A V M'nin geniş ve yarı açık mimarisi vatandaşlar tarafından öncelikli tercih nedeni.
Burada bana korona bulaşır korkunuz var mı?
Ya içeriye girince o ferahlığı hissediyorsunuz zaten. O ferahlığı hissettiğiniz için, ya ben kendi adıma söylüyorum. Ben içeriye girdiğimde o ferahlığı hissettim.
E, herhangi bir şey olmadı. Yani bir, bir endişe duymadım, öyle söyleyeyim.
Öncelikle çok geniş, çok kapsamlı bir A V M. Hani girdiğimiz zaman daralmıyoruz, bunalmıyoruz ki zaten şu an bir, e, karantina sürecinden çıktık. Bu da psikolojik olarak bizi çok, e, daralttı zaten. Şu an bu şekilde bir geniş bir A V M'ye gelmek tabii ki memnuniyet verici. Çünkü Antalya burası malum. Alışveriş yaparken terlemek istemiyorum.
Alınan tedbirler ek maliyetler getirmesine rağmen fiyatlara yansımadı.
İndirime gidilmiş. Fiyatlar da makul, güzel yani.
Şu anda Kepez, Lara ve Konyaaltı bölgesine günlük dört tane seferimiz bulunmakta. Şu anda bu içinde bulunduğumuz seferimiz ise her on dakikada bir Antray servisine gidip gelmekte.
Agora A V M genelge kapsamında Haziran ayı boyunca öğlen on iki, akşam yirmi saatleri arasında hizmet veriyor.